Merhaba arkadaşlar. Gerek Koç Holding grup şirketleri içerisinde gerek Froto bazında hani o iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına bile sarkıp, hatta Fibonacci'de altın oranının altına sarkıp alım yeri mi, uzun vade alım yeri mi diye soranlar için bence kademeli alım için sadece Froto değil, bist otuz içinde birçok hisse var. Koç Holding grubu, Sabancı grubu birçok hisse şu an şu Fibonacci'de altın oranının altına sarkmış, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmış, yirmi günlük hareketli ortalama iki yüz günlüğü kırmış aşağıya doğru. Yani bu, buralar değerlendirilmeli diye düşünüyoruz. Yani bundan daha da aşağıya sarkmaması lazım. Umuyoruz sarkmaz. Şöyle bir şurada Froto'nun, Ford Otosan'ın aracı kurum hedef fiyatlarını daha önce sizlerle paylaşmıştık ama son, son gelen rakamları şöyle bir güncellediğimizde ortalama getirisi yüzde altmış, ortalama hedef fiyatı yüzde bin dört yüz on üç T L'lik ortalama hedef fiyatı ile Froto, Ford Otosan uzun vade yatırımcısına şu an bence güzel alım fırsatları veriyor. Şöyle yükseklere bir bakalım. Garanti Bankası bin üç yüz kırk üç T L hedef fiyat vermiş. Şu anda Froto sekiz yüz doksan T L arkadaşlar. sekiz yüz doksan T L. bin üç yüz kırk üç T L hedef fiyat. Akbank'ta bin beş yüz beş T L hedef fiyat var. Devam edelim. bin sekiz yüz seksen T L Denizbank'ta, bin beş yüz on T L İş Bankası'nda, ben İş Bankası kullanıyorum. Halen şu an mobil borsada al ibaresi bulunuyor. Vakıfbank'ta bin beş yüz seksen beş T L. bin dört yüz yetmiş beş T L Oyak Yatırım'da var. Bakın Ziraat Yatırım'da bin dört yüz elli beş T L. Hani bin beş yüz on T L. Ya ben İş Bankası'na güveniyorum. İş Bankası'nın söyledikleri hoşuma gidiyor. Hem güzel hisse raporları var. Şöyle bir bin beş yüz on beş T L, bin beş yüz T L diyelim ya. Bir gidelim bakalım. Yüzde kaç oluyor bin beş yüz T L'ye? bin sekiz yüz seksen dokuz. Şöyle bin beş yüz T L'ye gitsek alın size yüzde altmış dokuz, yüzde yetmiş karlılık oranı Froto'da arkadaşlar. Ha, bu bir çırpıda tabii ki olmaz. Bu yavaş yavaş kademeli. Hani şöyle diyelim mesela buradan aldı, şöyle bir yükseldi, şöyle bir tekrar düştü, şöyle tekrar yükseldi, şöyle yaptı. Ondan sonra aldı başını gitti. Yani böyle bir yükseliş bekliyoruz zaten. Geçmişine baktığımızda Froto'nun şöyle bir geçmişine bakın. Aynı yukarıda çizdiğimiz gibi bakın. Görüyorsunuz değil mi? Düşmüş, yükselmiş, tekrar düşmüş, tekrar yükselmiş, tekrar düşmüş. Yani bu şekilde trendin devam etmesi lazım diye düşünüyoruz. Alın size yükseliş trendi. Umuyoruz tabii ki. Beklentimiz Froto'da yüksek, Koç Holding'de yüksek, Koç grubunda yüksek, bist otuz içindeki o Türkiye'nin medarı iftiharı şirketlerinde yüksek arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.